Arkadaşlar şu an Redmi Note 10 ve Redmi Note 10 Pro ikisi şu anda masanın üzerinde ve Redmi Note 10 Pro'da hep beraber şuradan, hatta böyle yaparsak daha iyi olacak. Hatta şöyle yapalım. Buradaki aradaki farkları da görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ekranlara girelim. Gördüğünüz gibi çok daha yumuşak ve bir akıcı bir ekran burada bizi şey yapıyor. Bakın şu anda bile. Bakın görüyor musunuz? Bakın şunu. Bakın şunu görüyor musunuz mesela? Yani ben bilmiyorum kamerayla ne kadar fark edecek ama burada ciddi fark ediyor yani. Sol taraftaki Redmi Note 10'da hakikaten yazıları okuyamıyorsunuz neredeyse. Şimdi burada gördüğünüz gibi yenileme hızı 120 Hz'te. Bunu belirtelim. Peki burada mesela Instagram açsak burada <laughs> hız farkı da olabilir arkadaşlar, söyleyelim. Evet. Ya bu çok daha akıcı bir açıkçası telefon kesinlikle bizi karşılıyor. Ne dersiniz deyin. Ya bu bir takılmalı bir şekilde ilerliyor. Yani gerçekten de. Ama burada tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizin arkadaşlar. Ama kesinlikle bunun çok daha akıcı bir deneyim sunduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Hatta çıkış yapalım. Bir de klasör açalım.
Yani şunun farkında mısınız bilmiyorum ama yani gerçekten hani ayrı bir noktada kesinlikle 120 Hz'in inanılmaz bir fark olduğunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani ben açıkçası 60 Hz uzun süreden beri, 5 günden beri bu telefonu kullandıktan sonra 120 Hz bir telefona geçtiğimde bunu farkı hissettim arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Valla şurada 8K HDR diye bir açıkçası video var. Biraz buna bakmak istiyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şunu çok net söyleyeyim. Arada böyle uçurum fark var mı? Yok. Ama takdir edersiniz ki tabii ki burada bu noktada kesinlikle ama kesinlikle Redmi Note 10 Pro'nun ekranının daha daha iyi bir renk verdiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bunlar zaten HDR video olduğunu da yazıyordu. Biraz dediğim gibi daha iyi bir görüntünün olduğunu Redmi Note 10 Pro'da görüyoruz ama arada böyle uçuk bir fark var derseniz yani ben açıkçası çok fazla bir uçuk bir fark görmedim. Ama şu yeşilin mesela burada bir fark olduğunu hissedebiliyorum. Ama onu da Ya onu da açıkçası biraz dediğim gibi yani eğer fark var mı diye baktığınızda böyle bir fark varmış gibi görünüyor. Yoksa dediğim gibi açıkçası arada uçurum fark var mı derseniz valla benim gördüğüm kadarıyla çok böyle uçurum bir fark ben en azından görmedim. Ama Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro'nun kesinlikle ekranının daha iyi olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ya özellikle karanlık ortamlarda Redmi Note 10 Pro'nun ekranı biraz daha öne çıkıyor gibi görünüyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani şunu çok net söyleyeyim. Yani arada böyle yani bir uçurum fark var mı diyorsunuz, aslında kağıt üzerinde uçurum fark varmış gibi görünüyor. Ama gördüğünüz üzere yani çok da böyle uçurum bir fark olduğunu ben açıkçası çok fazla görmüyorum, hissetmiyorum. Ama dediğim gibi yani burada tamamen karar size ait. Ben çok arada uçurum olduğunu kesinlikle ama kesinlikle düşünmüyorum. Bu arada yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.